Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün başörtülü video vlog gelecek. Söz vermiştim, bir gün başörtülü böyle vlog yapacağım demiştim. Yeşil başörtümle başladım, böyle yeşil yazmamla. Böyle kıyafetime uyuyor. Bir siyahım var, bir de pembem var. Onları değiştireceğim daha. Şimdi kendime yeşil çay yapıyorum yine. Limonlu yeşil çay. Sabah onu hazırlıyorum hemen. Ama yüzüm böyle hiçbir şey yapmadım da arkadaşlar. Bakın sabah kalktım böyle saçımı taradım. Hemen başörtümü taktım böyle. Kira ile gezdim geldim. Bir saat Kira ile gezdim. 6000 adım yaptım bu arada. 6000. Bir saatte 6000 adım. 200 kalori. Limonumu sıkıp hazırlayayım. Hemen Allah çayımın içine atayım. Ben böyle başörtüsü taktığım zaman sanki anneme benziyorum ama Türkiye'de bana halan tarafına, halana çok benziyorsun derler başörtü taktığım zaman. Bilmem artık fark etmez. Kime benzersem benzeyeyim. İki tarafta benim. Kendime kahvaltı tabağı hazırladım. Kaşar peynir, biber, rukola, domates ve yumurta. Kira'nın bana bakışını bir görseniz. <laughs> Kira böyle kepi falan olduğu zaman kafasında erkeklerin pek hoşlanmıyor niyeyse. Ama böyle başörtülü aslında alışık yani insanlara, değil mi? Annem, yengem, Ayşen, herkes değil mi? Ama bana alışık değil şimdi. Ben burada ne yapıyorum? Aa, Miley gözlüğünü unutmuş. Okula giderken gözlüğünü unutmuş burada. Ben geri gidecek paketlerimiz vardı. Shein'in. Onları hallettim buraya. Kaç parçaya? 5 parça eşya kaldı. Gerisi 7 parça mı? 8 parçasını geri gönderiyorum. Benim sipariş verdiklerim fazla pek olmadı öyle. Benim istediğim gibi. Buraya Zalando, bu Miley kendine sipariş vermişti. Mayo sipariş vermişti. Burada da Shein paketimiz, bak ayakkabı var içinde. Ondan böyle kalın duruyor. Ayakkabıyı 39 beden aldığım halde 39 giyiyorum ben. Ayakkabılar küçük geldi. Neyse, Türkiye'ye gideceğim ya, oradan bakarım artık. Cihan'ın pantolonu var. Onu da geri göndereceğiz ama onun gönderme parasını biz ödüyormuşuz. İşte böyle alışveriş ederken aslında sitelere dikkat etmek lazım. Geri gönderirken, iade ederken biz mi karşılıyoruz, onlar mı karşılıyor? Normalde yazar yani Rückgabe işte. Miley'im okuldan geldi. Dünden kalan yemekten ısıttım onu hemen. Salzkartoffeln, haşlanmış patates, tereyağlı ve kremalı tavuk yapmıştım dün. Şimdi hamburgerlerimizi hazırlayalım. Hamburger yapıyorum bugün. İstek üzerine hamburger. Ben bugün yarı telefonumla yarı kamerayla çekim yapıyorum. Hafıza kartım robot bir şeyler lazım diye götürüyor, getiriyor bir şeyler. Benim bu hamburgerlere yaptığım Allah Allah. Şöyle yuvarlak şeyim vardı. Onun içinde yapıyordum. Bulamıyorum. Neyse, elimizde yapalım. Hiçbir şey katmadım için arkadaşlar. Sadece kırmızı biber, karabiber, tuz. Bir acayip, bugün kendime bir acayip görünüyorum ha. Kameraya da ters bakıyorum. Şeyin ya, telefonun kamerası ya, ters tarafa bakıyorum böyle. Zaten bunlar kızartınca küçülür şimdik. Varsın büyük büyük yapalım şöyle. Seminin içine yapacağım. 2, 4, 5. 6 tanecik oldu. Yeter. Robert dünden kalan yemekten de yer. O patates çok seviyor ya, soslu o. Salzkartoffeline bayılıyor. Geçenlerde diyor ki sen hep şey yapıyorsun artık. Makarna, pilav yapıyorsun. Patates yap, patatesli yemek yap. Ben de dedim ki Almanlığım mı tuttu be? Almanlara hani çok patates yiyor derler ya. Öyle hesap. Sen ne yapıyorsun Miley? Ha? Araba mı sürüyorsun? Aa, aa yapıp duruyorsun. Ders mi yapıyorsun, araba mı sürüyorsun kızım? Hı hı. Benim kızım bu. Hem ders yapar hem araba sürer. Kendime tavuk hazırladım. Baharatladım. Bunu kızartacağım. Salata yine bana. Salata ve mantar. Burada bunları kavurup böyle tavuğun üzerine koyacağım. Biraz lezzet versin diye. Ve salatayla yiyeceğim. Burada da marul hamburger için. Buraya soğanlarımı, domateslerimi de dildim, hazırladım. Ve hamburgerleri kızartıp hemen yemeğe sunabilirim.
Anne, welche passen besser? Guck mal, passen die?
He.
Oder die anderen?
Bunlar güzel, bunları giy. Bizim ayakkabı bolluğuna bak. Kızım şimdi okul eşyaları lazımmış. Onları alacak. Oradan kime gideceksin?
Anine.
Anneanne değil mi? Anneannesine baksın gelsin benim kızım. Ne yapıyorlarmış? Evet arkadaşlar, bizim içeceklerimiz böyle. Biz ayda bir kere veya artık 3 haftada bir kere içeceklerimizi eve getirtiyoruz böyle. Sonra bunları kelere indiriyoruz. Robert'ın çok işi var, çok. Miley sen yardım eder misin babana? Ben yapamam.
Ich muss aber weiße Socken holen, das passt nicht, schwarz und weiß.
Bakışa bak. Allah'ım ya Rabbim, beyaz ayak çorap lazımmış şimdi de. Bu gençler yok mu ya? Kızımı gönderdim ve pembe yazmayla devam edelim. Üçünü de örtüneceğim bugün. Üçünü de takacağım. Siyahı da takacağım daha. Benim kızım çantasını buraya atmış gitmiş. Şişesini buraya atmış gitmiş. Önce evleri toplayalım. Mine diyor ki anne aynı Hatice teyzeme benziyorsun böyle. Hatice'm. Hep öyle diyor. Ben böyle eşarp veya böyle şey örtü taktığım zaman Hatice teyzeme benziyorsun diyor. Teyzemin kızı Hatice.
Türkiye vloglarıma bakanlar memleket vloglarıma biliyorlardır. Evet arkadaşlar, Almanya'ya yeni kısıtlamalar ayın 18'ine kadar, 4. ayın 18'ine kadar yeni kısıtlamalar geldi. Freni çekti Almanya, bastı yine freni. Ya Kira, ne? Ha? Tanıyamadın mı beni? Aha, bir bak bakalım. Benim ben. Sesimden anlamadın mı? Freni bastı. Şeymiş, dükkanlar açılacaktı aslında. Hani şimdi randevuyla gidiliyor burada dükkanlara. İnternetten randevu alıyorsun. Sana yarım saat vakit veriyorlar. Giriyorsun, alışverişini yapıp çıkıyorsun. Ama bu hafta mı neydi? Bu haftaydı herhalde, bir haftaya mı normal açılacaktı. Hayır dediler, olmayacakmış. Çünkü yine bu Inzidenz midir nedir? Inzidenz mi oluyor? Yüzü geçiyormuş Almanya'da. Bizim burada Bayern'da şu an, yani Bayern'da değil de bizim kaldığımız Landkreis'te, il ve ilçede 84 şu an daha. Yani dükkanlar açılmayacakmış. Restoranları açacaklardı. Sadece mesela dışarıda oturma yerlerini açacaklardı. O da açılmayacakmış ayın 18'ine kadar. Ve ayın 1'inden 1 Nisan 5 Nisan arası daha şey olacakmış. Daha çok kısıtlamalar olacakmış. Hani insanlar fazla dışarı çıkmasın, şey yapmasın diye. Hani Almanların tatili ya bu, Paskalya, Ostern tatilleri olduğu için. Ama Söder bizim Bayern'in başkanı bir açıklama yaptı. Ayın 18'inden sonra ne olursa olsun diyor. Yüzü de geçerse şey yapacakmış. Dükkanları, bu normal alışveriş kıyafet dükkanlarını falan açacakmış. Nedenmiş? Çünkü orada fazla korona bulaşma riski yokmuş. Çünkü o dükkanlarda çok önlem alınıyormuş. Benim bir şeyi anlamıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz anlıyor musunuz? Ayın 18'inden sonra bulaşma riski az. Çok önlemler çok güzelmiş. Bulaşma şeyi yokmuş, açacakmış. Ama şimdi önlem alınmıyor mu? Şimdi bulaşma riski var. Var. Ama ayın 18'inden sonra bulaşma riski kalkıyor. Bu nasıl oluyor? Bulaşma riski varsa ayın 18'inden sonra da vardır. Dükkanlar önlemini güzel alıyorsa şimdik de güzel alıyordur. Ayın 18'inden sonra değil. Yani söyledikleri, yaptıkları artık birbirine çelişmeye başladı. 4. sınıflar okula gidebilecek ne olursa olsun ve okulu bitecek, okulunun bitimini hani imtihanlarını verip de okuldan çıkacaklar da gidebilecek ne olursa olsun. Okullarda haftada 2 gün 3 gün çocuklara test yapacaklar bundan sonra. Bu teste de bir şey demiyorum, hadi neyse diyorum. Ama arkadaşlar bakın ya, ilk okullarda, ana okullarında artık test yapacaklar. Ama o küçük çocuklar, anne yok baba yok başında. Oradaki bakıcılar, öğretmenler hem testlerin başında olacak, onları testi yapacak, hem derse bakacak. Yani onlara da bir yandan acıyorum. Tamam onların görevi ama hadi diyelim Mile yaşındaki çocuklar öğrenir, bir video bakar, nasıl yapıldığını edildiğini yapar. Öğretmenler sadece birkaç kişi başında durur. Ama o küçük çocuklar ne olacak? Yani ben bilmiyorum. Her şey çok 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 çelişkili olmaya başladı bu koronada. Hani bir dedikleri bir dediğine tutmuyor. İşte şöyle olursa şöyle diyorlar. İşte böyle olursa böyle diyorlar.
Dükkanlara bakın. Bizim burada alışveriş merkezinde Takko var, şu bu var. Oralara randevulu gidiyoruz. Oradan çıkıyoruz, Rewe'ye giriyoruz. Ama Rewe'de o kadar çok insan var ki alışveriş yapan. DM'e giriyoruz. Ama DM'de o kadar çok insanlar var ki alışveriş yapan. Ben de diyorum ki Takko'da kıyafet alışverişinde diyelim 15 kişi var. Orada bulaşıyor 15 kişiden. Bulaşma riski çok var. Ama DM'e girdiğim zaman 20-30 kişi olduğu zaman veya Rewe'ye girdiğim zaman orada bulaşma riski yok. Orada tek kişi olmam lazım. Ama öbür dükkanda normal kişi olabiliriz. Orada bulaşma riski hiç yok. Yani bunu anlamıyorum. DM tamam ihtiyaç olan bir dükkan. Ne bileyim sabunumuz, şampuanımız, bilmem neyimiz veya Rewe yemek ihtiyaçlarımız. Ama madem dükkanlarda, alışveriş yerlerinde bulaşıyor, öyle yerlerde randevulu olsun. Yani madem çok tehlikeli bir hastalık, çok kötü bir şey. Yani bu kadar yani düşünün ya insanların, hele bu restoran sahiplerinin arkadaşlar 1,5 yıldır artık bu insanlar neyle geçiniyor ya? Ben çok merak ediyorum bu aileler ne yapıyor? Bunalıma giriyorlar. Bunalıma girdikçe aile ortamları bozuluyor. Ayrılmalar, boşanmalar oluyor. Allah'ım o kişilere çok kolaylık versin. Düşünün 1,5 yıl restoranınız açık değil. Kirasını ödeyeceksiniz. Evinizin kirasını ödeyeceksiniz. Hiç geliriniz yok başka yerden. Kenarda paranız varsa iyisiniz. Kenarda birikmiş paranızı harcayacaksınız 1,5 sene, 2 sene içinde. Ondan sonra 5 kuruşsuz kalacaksınız. Restoran açılacak. Ondan sonra restoran devam edecek. Neyse ben yine çok konuştum. Aslında ben burada dizi bakacaktım. Burada ben sadece fikrimi söylemek istedim. Ne yapacaksın? Hayırlısı olsun hakkımızda. Bakalım bizi nereye kadar götürecek bu korona. Dünyanın bir değişimi olacak gibi geliyor bana. Tavuklarımızı kızartalım. Yani benim tavuklarım. Az yağda kızartayım diyorum ama bakalım. Tavukları kızartınca çıkarttım. Soğan. Çok az yağ atalım içine. Zeytinyağı kullanacağım. Mantarlarımızı da atalım. Şöyle mantarlarla kavrulsun. İçine birazcık da krema. Bakın bu %15 yağlı kremadan koyuyorum. Fazla koymayacağım. Yeter. Hemen tat verecek kadar. Şöyle. Yoksa çok şey olur. Biraz tuz ve karabiber. Maydanoz. Mantarımız tamamdır. Devam edelim hamburger kızartmakla. Hamburgerlerimizi hazırlıyorum. Semilin içine. Böylece. Ve bu yummy sosu.
Kilisenin çanları arkadaşlar. Akşam saat 6. Şöyle. Bunlar Cihan'ın hamburgerleri. Benim yemeğim de böyle bugün. Bol tavuk göğsü ve mantar. Gel kızım. Allah'ım yarabbim.
Geistes!
Ne dedin sen?
Geistes.
Gaysiz ne demekse Allah'ım gel.
Okay, aber die dürfen nicht so sein, sondern die müssen so runterhängen.
Bunlar önde kalıyor. O nasıl olacakmış öyle?
Tja, probier.
Nasıl yapacağım? Bunlar burada kalmadan olmaz ki. Die müssen hier bleiben. Bunlar burada kalması lazım.
Ah ne, aber vorne müssen noch zwei so kleine Strähnen so sein dann.
Es müssen mehr Strähnen bleiben. Ya aynı benim yaptığım gibi işte. Yok, benim yaptığıma inanılmıyor anacığım.
Warte
Benim yaptığıma inanılmıyor. Onun da öyleydi. Kenarlarından saçları. Videolarda gördüğümüz saçları yapmaya kalkınca.
Also, <laughs> ja, actually back.
Meleğim ya. Bakayım öbür taraf nerede? Sağ. Böyle yaptı işte. Ha?
Okay, die müssen jetzt alle nach hinten und die müssen vorne.
Ya. Ha işte oldu. <laughs> Yine saç modeli. O Miley, o Miley.
Sieht das eigentlich gut aus? Ja.
Güzel güzel, hadi git. Babasına göstermeye gidiyor. Ben bu yazmayı nasıl, iğne oyalı yazmayı nasıl örtünmesini seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Onu gösterecektim size şimdi. Benim saçlarıma bakın bugün. Biz Emet'te mesela düğünlerde böyle örtünürüz ama iğne oyası buraları daha büyük büyük olur böyle. Böyle gelinler böyle örtülür düğünlerde arkadaşlar, böyle gelinler gördünüz mü? Böyle. Ama erkeklerin yanında böyle örtünmezler tabii ki. Bayanlar, kadınlar olduğu yerde böyle örtünürler. Hani saçları görünüyor ya yarım böyle düğünlerde şalvarları giyeriz böyle. Güzel değil mi? Bana da yakışıyor. Ama bu saçları böyle açarsın biraz daha güzel durur. Şurada kahkülleri çıkar şöyle gelinlerin. Şöyle yaparlar. Ay eski zaman gelinleri aklıma geldi. Ay ne güzeldi o zamanlar böyle. Ama benim Sivaslı bir şey vardı. Bir komşumuz vardı. Eskiden onu göstermem lazım. Ya ben onun gibi saramıyorum ama böyle yapardı. Şimdi sizin aranızda muhakkak bunu bilenler vardır. Buradan böyle alırdı bunu. Böyle işte ben beceremiyorum. Böyle alırdı şunu. İşte beceremedim bak.
Anne, ne yapıyorsun?
İğne oyasını şöyle şurasına böyle dolardı. Şöyle iğne oyalı. Heh, becerdim mi birazcık? Becerdim değil mi? Birazcık oldu böyle iğne oyası şuraya katlardı. Böyle örtünürdü yazmasını hep. Ay benim ne kadar hoşuma giderdi onun böyle örtünmesi. Bizim orada mesela böyle böyle sarmazlar yani. Bizim Emet'te, Kütahya'da böyle pek bilmezler. Ama bakın ne kadar güzel duruyor arkadaşlar, değil mi? Cidden güzel duruyor. Ben çok severim aslında böyle. Ah çeyizimde ne iğne oyaları vardı, ne yazmalar. Şöyle kapatırsın bir de güzel. Bilmiyorum, onlar burasını böyle sokmadan yapıyorlar ama ben bu kadar becerebildim. Bugün yani böyle yazma takındığım için hiç şey yapmadım. Saçlarımı yapmadım yani.
Bizim orada daha çok böyle şey erkeklerin yanında böyle kapalı olunca böyle çene çeker. Bizde böyle yap, böyle yazma örtülünür yani bizim orada Kütahya. Emet çevremiz böyle örtünür. İşte her yöre bir başka türlü örtüyor. Böyle de güzel oldun değil mi? Bu da yakıştı böyle bakın. Miley! Kime benzemişim böyle, az gelsene.
Das ist ja Nina mal aus. Früher hat sie immer so ausgesehen.
Kime benzemişim?
Anine.
Anine mi?
Aber früher.
Eski hali Anine'nin. Gençlik hali mi? Anama benzetti beni, anama. Ama öbür türlü de Hatice ablana benziyorum değil mi? Arkadan yapınca.
Evet.
Evet. Kime benzeyeceğiz? Sülaleye benzeyeceğiz tabii ki. Miley. Ay, bugün böyle kamera karşısına geçmeyelim. Örtelim şunu. Bakın işte yazma ne güzel her şeyi örtüyor. Az saçları da örtüyor. Hepsini örtüyor. Böyle olunca da Hatice'ye benzetiyor beni Miley. Şu bizim evin hallerine bakın. Miley.
Er hatte Maske drauf, nicht dreckig mach mein Gesicht.
Yapma kızın yüzünü. Maske yaptı daha yeni. Maske hat sie drauf gehabt kızımın yüzü.
Schau mal, wie schön weich. Guck mal.
Bak yumuşacık oldu. Bembeyaz. Schau mal, ganz weiß ist sie im Gesicht.
Mach mal.
Maske bembeyaz yapmış yüzünü. <laughs>
Babypopo.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Robert'a dedim ki sanki Robert beni hiç örtülü görmedi mi? Görüyor mesela bir yere falan, bir yerde takacağım zaman. Dedim ki sen videoda söyle bakalım, senin şey fikrinde duysunlar örtülü nasıl duruyor. Wie ich mit Kopftuch ausschaue, mit schwarzem. Schaut das gut aus?
Aber steht ihr schon ein bisschen.
Steht mir das?
Naja, mir gefällt's nicht.
Dir gefällt's nicht, hoşuna gitmiyor. Aber ich...
Ich kenn's ja aus den ersten Jahren Türkei-Urlaub. Da hast du ja nur das
Ya eskiden Türkiye'ye gidince ilk zamanlar Robert'la ben böyle başörtüsü takıyordum.
getragen, aber ich bin kein Fan von Kopftuch.
Warum machst du es jetzt nicht mehr?
Kopftuch, değil mi? Aber es wird dich auch nicht stören, wenn ich...
Also, ja, Kopftuch, ja, aber anders getragen halt.
Stört dich nicht. Stört dich nicht. Aber anders. Nasıl takacağım?
Hm.
Böyle mi takayım? <laughs> Böyle mi?
Ja, das finde ich cooler, ja.
Böyle mi hoşuna gidiyor?
Das sieht irgendwie anders aus.
Hani böyle es gibt doch Frauen, die das auch so Turban gibi takıyorlar ya böyle saçlarını arkadaşlar, böyle önden bağlamıyor. Die tragen ja so fresh mi oluyor o zaman ya?
Das schaut ein bisschen fresher aus, ja, so.
İyi, tamam o zaman. Başörtüsü takacağım. Wenn ich mal Kopftuch tragen sollte, dann trage ich es fresh wie Turban yaparım böyle.
Ja.
Hani var ya Türkiye'de başörtüleri böyle takılıyor turban gibi böyle. Öyle yani. Yok. Aber schwarz steht mir besser, gell? Siyah yakışıyor.
Hm, keine Ahnung.
Ama bu adama da bir şey sormuyor. Den darf ich nichts fragen.
Also, mir.
Sormayın buna.
Ich sehe ja nur schwarz jetzt. Dann müsste ich jetzt 4 oder 5 aufziehen, dann kann ich sagen, das war besser.
He, da, Rosa, Rosa videoda görürsün şimdi. Ben videoyu montaja başladım.
Na, das Muster ist ja von 1970 oder so.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım videodur. 1970'in şeyleri diyor yazmalara.
Aber
Das trägt man in der Hochzeit bei uns bile. Düğünlerde, müğünlerde yani. Ne do do do. Neyse.
man muss für Kopftuch voll schönes Gesicht haben und das habe ich nicht.
Ya?
Ja, das betont Gesichter natürlich.
Mein Gesicht passt nicht.
Ja.
Gib mal was bei mir.
Başörtüsü takınca diyor git öbürkünü al. Başörtüsü takınca diyor şey Miley yüzünün güzel olması lazım.
Schau, jetzt gib mal das bei mir aus.
Tabii yüzünü ortaya çıkartıyor ya.
Bei mir steht das gar nicht. Mein Gesicht ist komplett abturnt.
Das ist aber das ist Gewohnheitssache.
Mach mal.
Wenn man sich mit der Zeit gewöhnt, zamanıyla alışınca
Mein Gesicht ist halt nicht schön.
zamanıyla alışınca oluyor. Das mache ich jetzt so Titel.
Siehst du das? Es passt mir gar nicht.
Ya öyle örtme canım, sen de doğru dürüst ört. Dur şunu, dur.
Es passt halt einfach nicht zu mir.
Doch sana yakışıyor. Ay benim kızıma bak. Köylü güzeli. Ay kızım benim. So wie die Frauen im Dorf und das schaut doch schön aus. Bak bak bak. Bak.
Nein, einfach mein Gesicht so. <laughs>
Ay çok güzel oldu.
Soll ich jetzt auch noch eins aufziehen?
Ja.
Hayır sen takma. Hayır erkekler takmaz.
Nein, das mach mal.
Nein, erkekler takmaz. Wir machen jetzt Titelbild.
Wieso? Männer? Ja gut, ich weiß schon wieso, aber es gibt ja auch Männer, die so, vor allem auch Leute, die Glatze haben und so viel oder so.
Ja. Ja. Kopftuch. Ja, Bandage, wie du. Bandage. Ya tabii canım kel başında saçları olmayanlar korumak için falan takıyor.
Ne?
Neyse bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Zaten videomuzun oldu. Videosu ist schon lang geworden. Hadi. Hadi kapatalım. Evet arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma bir beğeni. Bir dahaki videom Türkiye alışveriş videom olacak. Türkiye'ye neler götürecekmişiz. Hoşça kalın.
Steht es mir auf einmal.
Ya yakışıyor gördün. Alışıyorsun alışıyorsun.